Ruh sağlığı hastanemize hoşgeldiniz dostlarım. Ben RisQ. Bugün sizinle birlikte Zula'dayız. Bir rekabetçi de karşımıza e-sporcular denk gelirse ekip ile neler yapabiliriz? Bu videoda onu göreceksiniz. İyi seyirler.
Niye off dediniz lan? Çok mu korktunuz?
Abi gof gof.
Abi e-sporcular abi e-sporcu geldi.
Adamlar gof e-sporcu.
Yapma ya.
Info verin, ona göre çıkacağım.
Beyler bak.
Alt alt alt. Amer Amer geldi, Amer geldi.
Çok iyisin. Beyler yakın geldi. Ama bana atlattırmayın işte beyler, vursanız da.
Amer. Amer Amer abi çıktı Amer.
Helalsin reis. Alt
Aa!
Amer.
gelmiş.
Çıktı be Amer. Birinci mavi, birinci mavi.
Solunda solunda. Sessiz ol, tamam, sakin oynayın.
Birinci.
Bekle. Oha.
Aa, vurursun sen onu.
Pingi var ya.
Fark etme.
Nasıl bu?
Helal sana. Sana helal olsun. Aa, bitmemiş lan, pardon.
Bomba kuruldu.
Eline sağlık, tamam, sıkıntı yok. Güzel güzel güzel.
Gladio kazandı.
Ya beyler.
Şimdi beyler gel abi, iki kişi A'yız. Birazcık bekleyeceğiz, info verin. Merdiveni bize atlattırmayın bakın, ben merdiven kalacağım. Bekle, girme. Tokatlı geri dön.
Ay koyayım.
Ya sabır abi, arkanda var abi. Mer. Ha, tamam bizimmiş.
Kısa başladı birinci mavi. Birinci mavi abi.
Kode alırsın bu arada onu. Helalsin Kode.
Bir canı var birinin.
Abi B'ye gidebilirsin şu an.
Kodu birinci mavi.
Nasıl?
Gri.
Kapı çıktı.
Sessiz olun, tamam.
Bir dakika abi.
Görmedim.
A'yı vurman yeterli abi. Sağdaydı.
Amanı.
Helal, hadi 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 abi.
Gladio kazandı.
Beyler sakin oynayın. Tamam, gel benimle.
Birisi de duman altından gelmiş ya. Alfa duman altı klanlar büyük ihtimal.
Ben hızlı gireceğim.
Biri geçer haber edin.
Abi kısa adam. Kısa adam. Murat abi sakin lütfen.
Ya abi.
Ama beyler bak bir saniye ya, bir saniye ya.
Nasıl?
Çok boktan oynuyoruz şu anda, neyse.
Ay ananı ya. Yeşil gri var.
Solum da geldi.
Gladio kazandı.
Oğlum küfür etme ya.
Bir saniye beyler. Bir saniye, bir saniye. Şimdi ben B'ye gidiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
B'den kimse bir bok yapamıyor, tamam mı? Şu an B'yi yapmamız lazım. Git abi. Oo, 3 kişi tamam. A'ya gidin, tamam, sıkıntı yok. Ben direkt sırlayayım. Direkt sır. Lütfen griyi güzelce bombalayalım kankam, tamam mı? Ölmezsem şurada bombayla. Attım bombamı.
Alt var abi, yapma ya.
Tamam, sakin. Helalsin Drexler. Ama
Aa.
helalsin. Nasıl yemedi lan o? Helal.
Plant'te.
Sus.
Bomba kuruldu.
Eline sağlık.
Aynen.
Abi öldüm amına ya.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır, ben direkt alt ineceğim. Direkt alt iniyorum.
Ne saçma para.
Beyler bombayı altın. Atabiliyorsanız geri çıkın.
Abi bu mavi A'nın değseydi ya.
Daha fazla el vermeyelim hadi.
Ele almıştı.
Alt bende. Alt 2 ölü beyler.
Geri gel, geri geri.
Hadi artık. O da ölü. Tamam, bir tane daha var. A kapı. Helalsin abi. Bitti. Bu kadar.
Zula kazandı.
Böyle gireceğiz.
3 kişi A, 3 kişi A.
Ben hızlı A giriyorum. Direkt sol alta iniyorum.
Para yok mu lan?
A kapı güzel bakın, bir dakika. Şimdi çıkın abi. A kapı güzel bakın.
Yani gelip basabiliriz basmadan.
Helalsin tokatta. Girdiler abi.
Kapı var
Alt bende, gösterme.
dedim.
Bir sarı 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 A.
Sarıda.
Köprü ölü.
Kapı yanı.
A plant geçti.
Sessiz. Helalsin be Drexler.
Nerede bilmiyorum.
Risk solunda arkanda. Kapı.
Helal.
Helal lan sana.
Zula kazandı.
Bak bunları alırsak güzel bir tarihe geçeriz bakın.
Ne oldu abi?
Abi kısadan açılabilir misin Murat abi?
Yok ya.
Kısadan rush'la.
Abi bence hiç açılma.
Gri var, gri, gri var.
At griye, at griye, at griye bombaları. At griyeleri bombalara.
Bomba bomba.
Abi alt bakıyorum. Alt gene yok.
Abi maviye bomba attı, kapıyı yedi.
Kapı var.
Bir canı var kapının, bombamı yedi.
Ölü, helal.
Bey gitsin.
Helal be.
Helal lan size.
Zula kazandı.
3A gidek 3A.
Tamam.
B'ye gidiyorum.
2B gidin.
Burada hiç el vermesek belki yeneriz.
Beyler ikinci maviden kısadan tutuyorsanız çamaşırdan açılın.
Daha vermiyoruz abi. Daha vermiyoruz da karşıya yenileceğiz gibi de. Dur bakalım.
İkinci mavi bomba geliyor.
Atla atla atla. Attım bombaları, alt bak.
Ay bomba atmayın çamaşır.
Abi. Çöpte kalsana. Reis reis şurada kal. Reis şurada kal. Bir tane
Ya kapıda
Çıktım ya.
kendi mavisi var.
mı? Ne?
Gelmiş abi, mavi gelmiş. Arkadan koş direkt. Helalsin.
Ya alttaki vuramadım ya, altta var.
Gösterme direkt.
Abi zaten açık.
Tamam, alt bende.
Alt yok, alt yok, alt yok, alt yok.
Var var var.
Geri kaçtı alt.
Abi boş info vermeyin. Allah için boş info vermeyin.
Nasıl? Kısada. Murat kısa.
Tamam helal, güzel. Bak verdiğim infonun üzerine bir şey vermeyin bakın. Özellikle öldüğünüz yeri söyleyin, susun. Alt gireceğim.
Bombalıyorum ben alıyorum oraya.
Geçirmeyeceğim altı. Gri full bombaladım gene.
Gri var, gri var, gri var.
Yapma.
Kısa geldi.
Yavaş oynayın.
Sakin oynayacağız bakın. Sakin oynayacağız. İlla ki girecekler. Eğiminize güvenin. Atın bombaları full. Full at abi. Abi niye girdin ki? Abi niye girdin?
Ne bombası lan?
En öndeydim abi. Girmeyi ben aşağıda.
Peki abi.
10
Abi mavi sal abi.
Helal tokatı. Bir bir vurup vurup çıkacağız.
Göster kapıya.
Gösterme kanka.
Aa, göstermedim.
Kanka.
Abi iki tane kapı. Mavi.
Neydi bu arada?
Yedi benimkinin. Sol yedi biraz. Tamam çok iyisin. Sakin abi. Tokatla çık oradan.
7 A.
Girmiyor mu buraya?
Asma aşağı atladı, aşağı atladı. Bir canı var.
Tamam alt.
Aşağı atladı.
Tamam sen bakın alt. Tamam.
Geri kaçtı.
Yakın var kapı.
Kesme, sinip var. Atladı o aşağı atladı kaçtı. Amer gelecek bir.
Geliyor. A. Geliyor şu. Nerede bir yerde ya.
Amer.
Allah nerede? Dur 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 dur.
Ne diyor?
Geri dön, geri dön. Çok iyi.
Biliyorsun ya.
Beyler. Beyler. Kodu bekle. Nere kodu? Info aldın mı?
Eski
Bakmayın kapısına ya. Kapısına bakmayın ya.
Abicim. Ya abi tokatla en başta dedim sana. Lan sen. Arkan.
Gladio kazandı.
Ha, dalıyorum ben. Ne diyorsun? Dalıyorum.
Dalalım abi, dalalım. Yapacak bir şey yok yani. Şurada zaten 8 el vermişiz.
Yedi bu arada.
Tamam abi.
Abi bir daha öyle.
Ay ananın.
Abi girdiniz mi B'ye? Helalsin.
Çamaşır 2. Helal.
Info. A kurayım mı?
Ben B'deyim kuruyorum. Ben B'deyim kuruyorum.
A kur.
Sen mi kuruyorsun abi?
B kurma, B
A kura.
Evet.
B kurma abi, B kurma.
kurma, B kurma.
Tamam.
Aman
Al. Abi yokum ama.
Ya
Amer adam.
Ya.
abi.
yapacağınız işi abi ya. Gözünü seveyim bak.
Tamam abi sakin ol, sakin ol.
Bomba kuruldu.
Git arkaya, saniyeye oyna abi.
Çok da pis yerdeyim ama hayırlısı bakalım.
Direkt sana bak.
Hemen sağında abi. Helal be.
Zula kazandı.
Bu kadar. Ben direkt kısa koşacağım. Kısayı full sislesenize benim için. Ben
Ben de
Çok arkada.
merdiveni sisledim.
attım, ben attım, ben attım.
Çok iyisin. Bir öldü kısa.
Çamaşır rush, çamaşır rush. Ya ananı.
Ya ne yapıyorsun ya Murat ya?
Çamaşır canı bir. Patladı mı? Canı bir gene.
Aha A plant, A plant, A plant.
Ne?
Öldüm, helalsin. Tamam gel abi, B kuruyorum.
A yok, A yok.
B yardım gel.
A yok.
Açık kurdum B'ye.
Tokatlık git bak, önündeki merdiven altına pus abi.
La B A, alttan geldi.
Bomba kuruldu.
Altta mı abi? Tamam tokatlı gel böyle.
Tokatlı tokatlı arkandaki merdiven altı pus.
Hayır, hayır alttan gelecek mi? Sizin oraya alttan gelmeyecek.
Gösterme pus, bak soluna pus.
Anladım abi, tamam B gelecek.
Aynen.
Tamam herkes bir konuşmasın, bir susun tamam. Geldi kanka. Bir saatte orada değil ki bomba.
Açılma, açılma.
Bitti abi.
Zula kazandı.
Bu şekilde bombayı kurmamız yeterli. Ben bu sefer alt atlayacağım. Alttan gideceğim. A'yı güzel oyalayın.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye yine dalacağım.
Var mı orada?
A'ya dalalım mı biz?
Aynı anda dalın bakın.
Ne diyorsunuz?
A girin abi. A girin, ben B alttan da alacağım merdiven.
Tamam
Beyler BRH yapıyor, B'ye bomba atacağım.
beklemeden dalalım mı A'ya?
Sen, abi aynen gir şu an, gir şu an.
Ne diyorsun?
Koş abi.
Anasını.
Çok iyisin.
20 canım var sonra.
Ay ananın.
Gir abi A'ya kur abi.
İkisi de çamaşır beyler.
Kur abi A'ya.
Kodi sendeyiz.
Ama gerek yok.
Helalsin.
Drexler sağ arka gelebilir.
O da yakındı oraya.
Bomba kuruldu.
Abi arkan, abi arkan da hemen. Helalsin reis.
Ya bak.
Bıçı kanka satma.
Zula kazandı.
Abi bizim köprüye kadar gidebilirsin.
Bomba kuruldu.
Sağdaki merdiven altı pus.
Herkes bir konuşmasın, bir susun. Helalsin reis.
Oraya bence açı verme abi. Tamam orada abi, merdiven adam. B merdivende.
Tamam dur. Dur arasın tamam.
Aldık aldık. Çek şimdi abi, git vur.
%50 kiti var.
Helalsin reis. Biz Amer geliyor.
Amer öldü.
Bizim köp. Abi solun geldi.
Amanı
Sağlık olsun be.
Gladio kazandı.
Rahat 9-7 yaptım abi.
Bombayı kur ve patlat.
Amına kodum.
Güzel, tamam, sıkıntı yok.
BRH.
Arkamdan tamire bomba atsanıza.
BR atma abi, BR atma.
Abi.
A girelim, A girelim. Tamam, ben bir yere rush atmıyorum. Abim sisler nerede?
Bizim base geliyor.
Ya bizim mavi rush ya.
Neyse tamam.
Ya.
Tamam abi sal.
Allah.
Oha.
Gladio kazandı.
Kanka.
Maçı kaybettin.
Biraz daha oynasaydınız.
Ellerine sağlık Allah, adamlar güzel oynadılar.